Hemen evimizdeki televizyonu kapatarak başlayalım. Ses çıkaran her şey zombi çeker. Ya şimdi bana şey çok saçma geliyor böyle. Evinde çanta olmayan bir insan bana mantıklı gelmiyor. Hani bana kimse demesin yani benim evimde çanta yok diye.
Aynen öyle.
Sırt çantası. Hani mağarada yaşıyorsan bile bak, mağarada yaşıyorsan bile vardır.
İhtimal yok ya.
Öyle diyeyim yani bak. Mağarada yaşıyorsan bile vardır ya. Yani bir şey diyeyim mi? Başlangıç evi de güzelmiş ha. Oo, aşağısı falan da çok iyi. Şunları kapatalım. Bak aşağısı aşağısı var ya 10 numara ha. Abartma sen de. Neyi abartmayayım? Aşağısı 10 numarayı mı abartmayayım? Ne abartmayayım? Abartma. Ben abi ben chill bir oyuncuyum. O kadar iyi. Bence gayet güzel. Ben Build 42 yeni oynuyorum.
Olmaması, olması gereken
Bunlarla ilk defa karşılaşıyorum. O yüzden benim için güzel. Bence gayet güzeller. Neymiş lan o? Smashing Hammer. At buraya, kullanırız. O kadar bence gayet iyi. Baksana adam Bodrum'unda bak hani buzdolabım var, televizyonum var, radyom var, koltuk, bateri seti, arkada iki tane amfi bence gayet şık.
olması gereken her şey var.
Boy aynası da var. Zombi kıyametinde yaşıyorsam ya zombi kıyameti olsa tam evim.
Her isteyeceğin her şey var.
Tabii oğlum batarya var yani aşağıda batarya çalarsın. Değil mi? Zaten zombi kıyameti oldu anasını. Tek derdimiz batarya çalmak. Halter var. Metal beyzbol sopası var. Çok iyi, bunu ikinci silah olarak alırız. Amerika'da 35 yaşında anne evi gibi.
Onların neye gerek
Kanka şimdi Türkiye şartlarından nitelendirirsek bence gayet iyi bir ev. Amerika'da evet normal bir insan evi olabilir ama Türkiye'de o batarya 35 bin lira olduğu için hani askeri maaşın 22 bin lira olduğunu hesap edersek bence gayet iyi.
neyin gerek olduğunu falan sen oynadıkça anlıyorsun değil mi?
Böyle- Nasıl yani?
Şu an bir şeyler alıyorsun ya oralardan.
Tabii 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 ben bu oyuna 130 saat gömdüğüm için şu anda neye ihtiyacım var falan bir nebze bilebiliyorum. Bir isimde bir sıkıntı var, çözeceğim inşallah. Şu yukarıdaki evi lootlamaya gerek var mı? Bakalım bir ya, ne olur ne olmaz. Belki araba araba bir şeyler çıkar. Hani araba.
Ha, geldi şu an.
Hı, geldi geldi.
<clears throat> Zombi ötekine geldi.
İçeride bir zombi, bir müptezel var. Ben bunlara zombi değil müptezel demeyi çok seviyorum. Niye müptezel demeyi seviyorum? Bunlara müptezel diye hitap edince şey böyle sanki zararsız canlılarmış gibi geliyor.
Psikolojik olarak kendimi şey yapıyorum.
Banlandığım yayını izlemem. Telefondan kapat.
İzleme kardeşim. Benimle dalga geçersen banlarım.
Ay, ay.
Konserve patates. Marker. Pen çıktı. Buradan portakal. Ya abi. Göm portakalı. Hapur hupur ye. Hapur hupur ye.
Konserve patates.
Os. On. What the adam ya hayallerimle oynadın oyun. Hayallerimle oynadın. Şu konteynerlar normalde şey silahçılarda falan silah depolamak için şey oluyor. Bir an görünce o kadar sevindim ki oha dedim silah. Bol miktarda üçün biri çıktı içinden. Çok çok yaraladım ben oyun. Niye craftlayamıyorum? Can't craft. Niye abi? Hani niye can't craft? Niye mesela hani? Neden? Ben şu an bunu niye craftlayamıyorum? Ben niye kutuyu açamıyorum? Ya çivi kutusunu benim karakterim niye açamıyor? Bu Max can't craft. Niye abi? Niye can't craft? Niye yani craftlayamıyorum ben bunu?
Yazıyordur orada aslında okusan.
Karakter yürüyor diyor.
Yürümeyi bırak.
Yere oturdum az önce.
Ayaklarını kır.
Yerde otururken dedi ki kardeşim sen yürüyorsun.
Şu an bu oynadığın oyun online mı peki?
Build 41 evet.
Yoksa
Build 42 hayır.
oyun modu.
Hayır güncelleme.
Oyunun sesi bizde yok bu arada, haberin olsun.
Nasıl oyunun sesi sizde yok bu arada?
Abi ben yayının sesinin kapalı olduğunu
Mesela saat istiyorsan gidip gerçekten bileğine saat takman lazım.
nasıl yani?
Tabii oğlum.
Oyun saatinden bahsediyorsun.
Tabii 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 tabii. Şu sağ üstteki saati istiyorsan kankacığım gidip şey yapman lazım. Gerçekten bileğine saat takman lazım. Mesela ben klasik saat buldum, sadece saati gösteriyor.
Vay be.
Dijital saat bulmam lazım ki şey yapsın. İşte ben hava durumunu dereceyi falan göreyim. Merhaba kanka. Eviniz güzelmiş. Böyle bir kaçak girdim ama kusura bakmayın. Baksanız zaten çok hayatta değilsiniz. O yüzden bir şey deme hakkınızın olduğunu düşünmüyorum.
Öldüğünü nereden anlıyorsun karakterlerin?
Vuramıyorum.
Ha, ha, vurma şeyi yok.
Hı hı.
Hmm. Şu an üşüyorum. Camı kapatınca terliyorum. Sence ne yapmalıyım?
Ellerini göğe aç ve Tanrı'ya dua et.
Tamam, şimdi ciddi cevabın.
Arkada aa İsa. Hazreti İsa yukarıda.
Yerde mi?
Sol üstte, sol üstte. Ay nereye gidiyorsun?
Aa, harbi Hazreti İsa. <laughs> Ben bunlarla hiç uğraşmayıp yoluma devam edeceğim. Ya da kafalarını ezebilirim.
Yoluna devam et. Ya da öbür eve gir.
Yo, bana araba lazım şu anda.
Bunlarla
Ben ne tarafa doğru gidiyorum?
öbür arabayı neden alamadın mesela?
Benzin yok.
Hmm,
Benzin olmayan arabayı ne yapayım? Suyla mı götüreceğim?
okey. Bana niye yükseliyorsun ya?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizinle hiç mücadele etmeyeceğim.
Soru sordum sadece.
Edip hepinizi kesebilirim. Ama vakit ve enerji harcamaya ihtiyaç duymuyorum. Ben buradan Maldırak yoluna mı gidiyorum acaba? Maldırak yolu diğer taraftaydı. Burası neresi abi? Burası ana yol bence. Burası. Bakıyorum. Baya baya şehirden çıkıyoruz biz ya. Yanlış yerden gelmişiz. Ayarladığım zorluk derecesinde zaten bu müptezellerden daha hızlı yürüyoruz biz.
Ben de o ya bence zaten.
The Walking Dead zombies yaptım kanka ben bunları.
Şey zombisi hangi oyunda o ya? Hangi oyun dedim dur. Hangi filmde?
Dying Light zombilere denk gelirse kanka zaten direktman elimize aldık.
Seven Days miydi?
Onlarınki de zor ya. Onlarınki de zor.
Hayır hayır şeydeki oyun olan değil. Film olan. 7 gün önce.
Onu I don't know.
7 gün önce. 7 hafta önce, 7 yıl önce gibisinden bir film var ya.
Ha, tamam tamam.
Ondan bahsediyorum.
28 gün değil miydi o ya?
Ha işte hatırlayamadım işte. <laughs> Hatırlayamadım.
Onu izlemedim. Bir ara izleyeceğim.
Aşırı iyi. Bir de çok hızlı koşuyor oradaki zombiler.
Evet.
Şimdi üçüncüsü çıkıyor işte. 28 yıl sonra diye.
20, 28 gün sonra, 28 hafta sonra, 28 yıl sonra.
Yıl. Aha yıl çıkıyor. 2025. Belki çıkmıştır. Bekliyorum bakalım.
Ben çıktı diye biliyorum.
Bilmiyorum o kadar.
Adet araba var. Etrafta biraz müptezel var. Temizleriz, sorun değil. Şimdi araba araba diye niye tutturdum? Benim üstümde taşıyabileceğim eşya kapasitesi sınırlı. Bu kadar sınırlı eşyaya hiçbir şey yapamayacağım için bir tane araba, arabayı depolama alanı olarak kullanacağım ve daha hızlı transport. Benzin yok.
Mantıklı. Mantıklı.
Abi o yok bu yok yani. Elimizde yok, elimizde yok.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Elinize vereyim o zaman.
Elimize vereyim o zaman.
Araçların çoğu da zaten kötü durumda.
Ayağımızı yerden kessin yeter be.
Benzini olsa gider be, benzini olsa gider. Biz ne arabalar kullandık bu oyunda. Ben bir de bu oyunu çağlar boyu hep şeyden GeForce Now'dan oynadım. Araba kullanırken böyle yarım saniyeden fazla delayla oyun oynadığını düşünüyorum. Karşına bir şey çıkıyor, tuşa tıklıyorsun, yarım saniye sonra direksiyonu kırıyor.
Üstüne giydiğin her şeyin bir ağırlığı var. Hani sırta attım diye ağırlık benzin yok.
Aksesuarlar ne işe yarıyor? Mesela yüzük falan.
Hiçbir işe yaramıyor.
Hmm.
Aksesuar sadece.
Yazdığı gibi diyorsun.
Aynen.
Bunu niye almadın? Benzin vardı bunun.
Yok. Yok ki.
Benzin %76 demiyor muydu? Ben mi yanlış gördüm?
Yani benzin deposunun durumu %76.
Ha,
Tabii tabii her bir parçanın farklı farklı kondisyonları var.
evet, anladım.
Sabun da önemli. Hastalık kapmadan yaşamak istiyorsan.
Sende tabanca mı var şu an sende?
Tabii normalde oyunda tabancayla başlamıyorsan Build 42'de insanlar yeni mekanikleri denesin diye oyuna tabancayla başlıyorsun. Mesela önceden şeydi bu konserveleri sadece konserve açacağıyla açabiliyordun. Artık bıçakla bıçakla açabiliyorsun. Nasıl bir ses amına koyayım ya? LSD mi çektim pezevenk? Ne biçim ses çıkarıyorsun? Şey mesela arabaların benzinlerini yapıp hortumlayabiliyorsun. Ay bak benzini var.
Of be, çok korktum. Bir saattir konuşuyorum konuşuyorum. Sesim ne senin sesin geliyor ne benim sesim gidiyordu.
Hayda. Bakalım. Sende de benzin vardır be oğlum. Vardır be oğlum benzin sende. Bakalım benzin yok. Benzin işi olur mu benzin ya? Ama şu arabayı hemen bir dızlayabiliriz. Dız. Mesela oyuna düz kontak yapmak için ya karakteri oyuna hırsız olarak başlaman lazım. Ya da karakterine elektrikçilik falan kasman lazım. İşte elektrikçilik, metal işleme falan kasman gerekiyor. Oo depo var ya, depo full full.
Öbür mavi arabaya niye bakmadın?
E, gerek yok. Arabada da kondisyonu falan çok iyi durumda.
Hayır, şeyden dolayı benzin falan olduktan sonra alamaz mıydın yanına depo olarak?
Alabilirim ama çok fazla zombi var orada ve saat 5:40 gece olmak üzere itfaiye istasyonunu lootlamak istiyorum.
Yok dedim, bir tane var. Bir tane var.
Çünkü şöyle gece olduğunda bir cacık göremiyorsun kanka. Eskiden görebiliyordun ama oyundaki ışıklandırma sistemini değiştirdikleri için şu anda gerçekten hiçbir şey gözükmüyor. Tıpkı gerçek hayattaki gibi. Hani ben bu oyun çok hızlı gerçek hayat simülatörüne dönüyor dediğimde şaka yapmıyorum kanka.
Bunu. Arabayı park etmek için o kadar niye uğraştın?
Efendim?
Arabayı park etmek için niye o kadar uğraştın? Rastgele bıraksaydın ya.
Yok birazdan oradaki garajın kapısını açacağım, direkt içeri sokacağım.
Bilmiyoruz, öğreniyoruz böyle şeyleri.
Tabii tabii benim buraya bir 15. falan gelişim.
Bir de ben buraya bir ara gece saatlerinde geldim. Şimdi ışıklar kapalı ya. İçerisi de karanlık.
Hı hı.
İçerisini de göremiyorsun. İçeride var 8-10 tane zombi.
Ama
Hiçbir şey göremiyorsun böyle. Körebe oynar gibi.
itfaiye departmanı olduğu için burada jeneratör olması lazım aslında.
Elle çalıştırılmaları gerekiyor ya onların.
Ha, jeneratör bulamadığın için çalıştıramıyorsun.
Tabii tabii, burada jeneratör yok zaten şu anda. Buraya ben çekiç ve balyoz bulmaya geldim. Çünkü her kapıyı açamıyorsun. Bazı yerleri kırmak için illaki balyoz istiyor. Mesela Maldırağın orada bir tane şey var. Silah istasyonu. Orayı daha silah istasyonlarının hepsi öyle. Silah satıcıları daha doğrusu diye. Oraya girmek için balyozla kırman gerekiyor kapılarını. Buradaki iki amacım şu. Birincisi buradan balta ve balyoz bulmak. İkincisi şey itfaiyeci kıyafetleri çok iyi. Güvenlik açısından seni bayağı ısırıklardan ve sırıklardan güzel koruyor.
Vallahi çok zaten yok.
Kendime
Normalde de kalın bir şey.
tabii tabii. Buranın hemen karşısında da zaten şey var. Polis istasyonu var. Polis istasyonundaki silahlara ulaşmak için de kapısını kırman gerekiyor. Kapıyı kırmak için de en azından baltaya ihtiyacım var. Hani ben ilk olarak buraya gelmek zorunda gibi bir şeyim. Balyoz itfaiye istasyonlarında çıkıyor. İnşaat alanlarında çıkıyor. Ve bazen yol çalışmalarına denk gelebiliyorsun. Böyle işçiler yolda çalışma yapıyor ya. O tarz yerlerde yerde olabiliyor.
Görüyorum da.
Buranın güzel yanı kendi şeyi olduğu için, medikali olduğu için birkaç tane ilaç falan da bulabiliyorsun. Ağrı kesici çıkıyor bazen. Tabii şu an çıkmadı. Antibiyotik özellikle çok çok önemli. Çünkü tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi yani belli hastalıklarda antibiyotik içmen gerekiyor. Ya da karakterini mesela bir yerleri ağrıyor. Ne bileyim spor yaptırıyorsun veya çok fazla balta malta sana artık bir yerler ağrımaya başlıyor.
Oyunda aşırı şey var ya.
Tabii tabii. Sana şey diyebilirim. Sıfırdan ev yapabilirsin burada. Gerçekçi bir biçimde hem de.
Gerçekçiyse yapamam.
Yani böyle %100 gerçekçilik değil de ama ne bileyim yani böyle odun modun kesip direkt bana bir Amerikan evi yapabilirsin.
Gerçek hayatta ev yapamayacağım için.
Böyle cookie diye bir anda karşına zombi swarm'u çıkıyor.
Ne diye ne diye?
Cookie. Bir yerde bir zombi var.
Olur.
Sesini alıyorum. Nereden olduğunu bulamadım. Kafayı yiyeceğim.
Evin arkasında mısın sen? Neredesin?
Bu kadar önemli mi ya? Bırak. Dur.
Götümü ısırabilir akşam uyuduğumda. Önemli o yüzden.
Yani
Bence evin arkasında o. Orada kelkiniyor bir şeylere.
gözükmeyen bir evdeyse evet olabilir.
Abi ben psikopat falan mıyım? Ben kafayı mı yedim? Ben gayipten ses mi duyuyorum? Nerede bu adam? Üst katta. Şurada galiba.
Tamam.
Şurada. Şurada buldum. Şurada. Aynen bak burada. Psikopat etti beni ya 2 dakikada. Ulan benim hayattaki en büyük korkularımdan bir tanesi duşta veya tuvaletteyken depreme yakalanmak. Kadın duşta zombi olmuş. Garibim benim ya. Bak gerçekten en son şu
Bir de şey var. Tuvaletten yılan çıkması.
ay ondan da korkuyorum. Ama en çok şey bak geçen de Balıkesir depremi oldu ya.
Evet ben yayındaydım.
Ben o sırada duştaydım.
Ben yayındaydım. Klip aldık hatta.
Düşün bak deprem oluyor. Çip bak ya kapıya vuruyorlar oğlum, bir rahat verin bana.
Sesin gitti.
Kapıya vuran bir müptezel var da kanka onu öldürmeye gidiyorum koşa koşa.
Ya
Ablanın bildiğin böbrekleri deşmişler. Bu adamlar şeye gelebiliyor, ışığa gelebiliyor. Mesela evin içindesin ya sen. Diyelim şey oldu. Işık açık. Ama pencereler falan da açık ya, bunlar ışığı görüp geliyor. Karakterine sık sık duş aldırman lazım.
kitap okumak ne işe yarıyor?
Karakterinin belli şeyleri daha iyi öğrenmesini sağlıyor. Onlara çarpan veriyor. Bak şöyle göstereyim. Şurada bir beceriler grubu var kanka. Böyle her işte aşçılıktan demirciliğe bir sürü bir sürü şey var. İşte yakın dövüş silahları falan. Hani saat 12 olsun öyle yatırayım. Sabahın köründe kalkıyor ondan sonra. Bazı kitaplar karakterinin sıkkınlığını gideriyor. Kimisi atıyorum mesela odunculukla ilgili bir kitap okudu. Onunla ilgili skill geliştiriyorsun.
Peki, sınırsız kitap okuyabiliyor musun?
Nasıl yani?
Yani diyelim ki oyunda 60 tane beceri var.
Tabii tabii hepsini full eğer yeterince uğraşırsan hepsini fullleyebilirsin.
60'ını da kazanabiliyor musun? Ya süre lazım onun için.
Tabii tabii çok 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 uzun süre oynaman lazım. Ve ölmemen lazım.
Anladım. Öldüğünde oyun bitiyor zaten.
Tabii tabii. Oyun bitmiyor. Aynı dünyada tekrardan spamlanabiliyorsun. Gidip kendi zombini yağmalayabilirsin. Buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi sen karakterini kasıyorsun ya. Ee, hah, becerilerin gidiyor ve o kadar çok koyuyor ki insana.
Becerilerin
Bir de karakterine de bağlanıyorsun.
o yok zaten, bir öldün mü oynanmaz.
Ve oynanır da şey yani o hevesi kalmıyor.
Sarmaz, sarmaz.
E, hevesi kalmıyor insanın öyle diyeyim yani.
Hı hı. Sarmaz.
Hemen buradan polis istasyonuna gideceğim. Polis istasyonundan şeye gideceğim. Nedir orada? Alışveriş merkezi, alışveriş merkezi değil de burada bir tane şey var. Yiyecek satan bir yer var. Market kanka, A101 gibi düşün. Oraya gideceğim. Yiyecek alacağım. Daha sonra da oyuna yeni ekledikleri şehirlere gideceğim. Brandenburg falan diye yeni yeni yerler eklemişler. Oralara gideceğim.
Oraya geri döneceksin, geri döneceksin galiba kapıyı kapattığına göre.
Ha, tabii. Yok, hiçbir yer hiçbir şekilde açık bırakmıyorum orayı. Ya olur yolum düşer. Anladın mı? Hani geleceğim olur, içerisi zombi kaynamasın. Temizledik, temiz temiz duruyor. Ölüler zaten ölü. Kalsın orada. Çok öyle değil mi? Ölüler zaten ölü.
Öleceğiz zaten.
Şu an benim karakterim güçlü. Hani bir hata yapmazsam veya işte karakter yorgunluktan ölene kadar dövüştürmezsem ölmesi çok zor. Hani ölmek için uğraşmazsam ölmez bu karakter. Ama mesela karakter şu an çok sıcakmış. Abi atleti çıkart. Dur, resmi kıyafeti çıkart, atleti giy. Mesela hayvanlar geldi. Normalde şey vardı. Canlı olarak nitelendirebileceğin tek varlık sendin. Zombileri ne kadar canlı olarak nitelendirirsin bilmiyorum. O sana kalmış. Etkileşime girebileceğin şeyler diyeyim. Zombiler vardı bir tek. Artık hayvanlar da var.
Evet. Zombi filmlerinde hayvan olmaması zaten çok saçmalık. Hayvan, zombi oyununda hayvan olması çok iyi olmuş.
Kapının kilidini...
Şeyde bile ne deniyor ona? The Walking Dead izledim ben.
Hı hı.
Hayvan yok ya. Niye yok abi?
Evet, mesela o değişik bir şey. Bak şey eklemişler. Tel, çok sıcağım diyor bana bir şey yap diyor ya. Sal beni diyor.
Para kalın giyin, para kalın giyinirsen olacağı buydu.
E, dinlen diyor. Şu an üstünde sadece atlet ve şey var. İtfaiyeci ceketi var.
Tabii itfaiyeci ceket zaten kaç kat.
Kanka zombilerin götümü ısırmasını istemiyorum. Hop kırdık. Of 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 of. Mermilere gel. Mermilere gel. Ama bunların hepsini benim arabam almaz. Karakterin silah kullanmayı bilmiyorsa hani oyunlarda vardır ya böyle Terminator gibi sıka sıka gidersin. Yok o. Sana çok net sana çok net garantisini veriyorum.
Onu da öğrenmen lazım yani.
Öyle bir şey yapmaya kalkarsan intihar edersin.
Çünkü ben attığım mermileri tutturamayacağım için ne olacak? Bir sürü zombi gelecek. Ben onlarla savaşamayacağım.
Sesten dolayı.
Öleceğim.
Aynen öyle. Anladım.
Şu anda mesela benim bakıyoruz becerilerden. Nişan alma var mı? Nişan alma. Bak sıfır. Karakter taş atamaz şu anda. Eline taş versen taş atamaz. Şakasız. Yolda bakacağım güzel bir araba var mı? Yoksa yemek alıp yolumuza... Oy, şuraya bak. Alışveriş merkezi dediğim yer burası. Bir temizleyelim. Aa, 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 kendimi öldürüyorum. Kendimi öldürüyorum. Öldürmedim. Güzel. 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 İntihar etmedik. Biliyorum yoruldum. Biliyorum korkuyorsun. Azıcık daha dayan paşam. Walter White'sın sen. Sen Walter White'sın. Sen kimleri kimleri yedin. Bir de ben seni güçlü bir karakter olarak yaptım ha. Güçsüz bir şeyle gelsek demek ki direkt patates olacakmışız. Bayağı yoruldu. Geceyi burada geçireceğim için bunları mecburen öldürmem lazım. Çünkü geceyi burada geçireceğim. Adam yorgunluktan geberiyor şu an var ya. Out of breath. Azıcık bir tur atalım. Bir tur atalım. Bir tur atalım. Kendine gelsin adam. Agony. Uuu, acı içinde kıvranıyor. Arabası da gelmiyor. Burasıdır ya. Burada biraz bir dinlen. Uyuma burada. Biraz bekleyelim. Tamam. Tamam. Kendine geldin. Bir tur daha savaşırsın. Bir tur daha savaşırsın kankam sen. Sen bir tur daha savaşırsın orada. Bizi kurtarırsın. Allah'ıma şükür öldüler. Başka birisi var mı burada? Etrafta. Görünürde yok. Hemen bir içeri girip bir 2-3 yudum bir şey yiyelim. Karakter çok yoruldu ve buraya müptezeller geliyor.
Bir iki yudum bir şeye kendine gel. Tamam. Tamam. Bu seni götürür. Seni idare eder. Aa, ısırdılar beni. Hayır, hayır, hayır. Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm mü? Bu kadar mıydı? Öldüm mü? Öldüm. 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 Öldük. Hayır. Çok yordum adamı. Gereğinden çok yordum adamı. Silahımız vardı, kullanabilirdik, kullanmadık. Çok yordum adamı. Savidai. Coming red food. İşte böyle öldün. Fare yemeği olmak için büyük risk. Ne diyelim? Kaderimiz böyleymiş. Saat de 11 oluyor. Ben yavaştan kaçıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.